I'm just calling to say I to say.
Günlük görev için bekliyordum. Bir selam daha geldi. Enpriest Kardom'a buradan selamlar, saygılar. Herkes adına aleyküm selam diyorum hocam. Teşekkür ediyorum. Dostlar şöyle de günlük görevimizi bitirdik. Hemen zınk diye alıp yerine koyalım bakalım yavrucağı. Hop dört olduk, yola devam. Dostlar şöyle eve geldim. Hemen bir günlük daily quest'imizi bitirdik. İşten çıktım. Partideki herkesin de eline koluna sağlık. Patır kütür kestik valla. B D V'ye de yetiştik. Çok güzel oldu. Şimdi B D V'ye girer çıkarız. Kaç olmuş yeğenim benim? beş olmuş. O güzel. İyi devam ediyoruz. İki tane sonra bir mitril göğüslük alıp Anvil'in yanına uğrarız. Bakalım B D V'de de güzel bir kesit olursa tabii ki sizlere göstereceğim. Dostlar girdik B D V'mize. Şöyle iki tane warrior'ı gördüm ben. Hemen bir enerjim falan yükseldi hocam. Aha da sanırım kazanıyoruz. Bir şeyler hissediyorum. Olacak. Warrior gördün mü? Bana bir enerji geliyor ya. Size de oluyor mu? Bir güven geliyor bana. Ben de şimdi birkaç tanesini böyle kılçık gibi ayıklarım, kendime gelirim.
Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Hızlı hızlı kazanırız diye tahmin ediyorum. İnşallah da öyle olur. Bayıltmazlar bize. Bunu konuştuk ettik ama. Bakalım. Kankam gidiyorsun sen galiba. Gittin. Vallahi. Şu neyci burada? Üf. Tek yedin kınık. Direkt bayıldın. Ya. Ayak kırınızdan nefret ediyorum lan. Sal beni. Heh, şimdi geliyorum işte kanka. Ayak kırı. Şu yedi şimdi gördüm. Şimdi gidiyorsun kankam hiç. Kaçırmam, görürüm yani. Kanka sen de sen sen. Seni istiyorum ben. Bir pierce. Gittin kanka. Gel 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 gel. Spike yetiştireyim sana. Gel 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 kankam. Aha zınk. <laughs> Kayboldu çocuk. Aha onu da mı çaldım ben? Bekle sana da geliyorum. Bekle geldim geldim kankam. Bir pierce zınk, görüşürüz dostum. Patates oldunuz be kanklar. Biraz sanki. Beni, beni nereden gördün be Kardo? Piri göremiyorum seni, kime veriyorsun? Şunda sanırım bir şeyler var. Ben sana şöyle geçerken vurursam direkt alır çıkarım kanka. Hala bana vuruyor. Aha gördüm. Patladım kanka. Gördüm. Görürüm kınık. Ama düş artık. Tamam.
Çık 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 çık. Tamam çıktık. Aldık kür. Kürümüz de geldi. Hiç turat murat harcamaya gerek de yok. Ben şimdi şuna iki tane vurayım bakayım. Def bastı bu. Bunda def yok. Bu direkt gidecek. Görüşürüz kanka. Hızlı oynayacaksın kınık. Kime verdi? Hepsini verdi. Şundan başlayalım o zaman ayıklamaya. Kınıkçım ölür müsün rica etsem? Teşekkür ederim. Öl artık. Teşekkür ederim kınıkçım. Ah bıçak olacaktı şimdi tam böyle ense köküne zınk diye atacaktım. Ben niye bıçak almıyorum lan? Dur lan bıçak alacağım. Kınık geliyorum. Geliyorum şöyle bir menzil. Bak gidecek ona ölecek ya. Niye böyle yapıyorsun Kardo? Bana öl. Ne olmuş yani? Bana öl. Geliyor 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 geliyor. Varıyor vur bir tane oğlum. Bir tane daha. Aa, o kadar kovaladım ya. Şimdi bak bak. Kanka sana şöyle bir bir tane de şöyle. Burada ben şimdiden partiye elinize sağlık yazayım. Bakayım üç yüz doksan dörde de otuz ikiymiş zaten. Bayağı ezici bir üstünlükle kazandık. Hadi sana da bir sev atayım. Atamadım. Koşma bastı. Neyse yolumuza devam. Yeşil kutuyu aldığım zaman göstereceğim. Dostlar birkaç kesit göstermişimdir zaten. B D V'den çıktık. Biraz kolay oldu. Açıkçası kardonuz bir ufak aktı geçti yani. Yeşil kutumuzu aldık. Gidiyoruz bankaya. Şöyle de bir bakalım. Şuraya bak. Şurada patlatmışım bayağı. bir, iki, üç, dört falan neyse. Boş yapmayalım şimdi. Yola devam dostlar. Şöyle atalım bakalım. Zınk. Hadi bakalım. Dostlar hemen işten geldim. Hızlı bir şekilde şu daily quest'leri falan bitirmeyi planlıyorum. Bir de rakilere gir çık yaparız hızlı bir şekilde. Ondan sonra bir eslant geçerim. Günlük görevimizi yaparız. Taş parçamız kaç tane oldu bilmiyorum ama kaçmış? beşte kalmışız. Onu bir altı yaparız. B D V girmiştik en son kayıtlardan baktım. Hemen kağıdımızı da basalım. üç beş exp olsun bizim için. Aa dur gidip exp pardon bak onu unuttuk. Onu başaramadık hocam. Gidelim şu hemen I Love Knight Online'ı alalım. Ondan sonra Drake'e girelim. Tabii ki drop olursa sizlere göstereceğim. Geçtik. Dostlar ikinci hakkımızın şöyle orta katlarında bir yerde. Aha da burada. İlk V B'mizi aldık. Sanırım daha da atmaz hocam. Şöyle bir e, tahmin hemen bir mastering'imi konuşturursam. Ama atarsa tabii ki göstereceğim. Devam. Dostlar J R öncesi hemen burası kalabalık oluyor zaten biliyorsunuz. Geçerken bir parti isteği geldi. Şunu aldım, açmayı unuttum. Ama sonradan hatırladım hocam. Bu sefer aynı hataya düşmedim. altı yaptık bile. Denk gelirken Fatih abiyi de yakaladık. Bakalım ona da yapıştım bir bakayım dedim. Yeni S V geçeceksin mi falan filan. Ne hani ne açarsın falan. O da paylaşacakmış. Duruma göre ben de paylaşacağım zaten biliyorsunuz. Ama bunu bozmayacağım hocam. Onda bir şimdi fikirleri biraz ben toparladım. Bunu bozmayacağım. Oraya geçeceğiz. Yani aynen ilk üç dört, hani Fatih abi doğru söylüyor bak. İlk üç dört ay zaten slotlarda sadece böyle K S olacak hocam. Yani elli kişi bir tane mob kesecek. Yani doğru söylüyor. Altarı bozmayacağım. Aynı Fatih abiyle konuşmaya devam edeceğim zaten. Onun fikir görüşlerini de alacağım. Bu karakter kalacak. Yeni server'e bir tur açarız. Aha kendisi <laughs> burada zaten. <laughs> Duruma göre devam ederiz tabii ama bunu bozmamakta kararlaştırdım hocam fikrimi. Açacağımız server veya ırkı falan tabii ki bilmiyorum. Daha henüz serverlarda açılmadığı için. Ama bunu bozmayacağım hocam. Onda hemfikirim. Devam. Dostlar bir J R daha girdik ama bu sefer sonumuz hayırlıymış gibi diyeceğim de ben niye her seferinde bunu yapıyorum ya? Kaybettik işte. Allah gene bozduk. Çeneyi ya şu K işaretleri görünce hocam benim enerjim artıyor, tamam. Aha diyorum kazanıyoruz herhalde. Ondan sonra biri D C oluyor, bir şeyler oluyor falan. Ben demeyeceğim hocam ya, istemiyorum. Parti sağlam ama şimdi ne yalan <laughs> söyleyeyim, kazanırmışız gibi de geliyor. Ben tutamayacağım gene kendimi. Evet bak bak ben maşallah dememem lazım benim. Ölüyorlar iki gün sonra <laughs> ölüyorlar ya.
Neymiş? Ben kem gözlüymüşüm. Neymiş? Nazarım değiyormuş. Külliyem yalan.
İkisi de D B galiba. Diğerine niye saldırmıyorsunuz kırnıklar? Biri tutsun ama. Ayıp ayıp. Başarabiliriz. Vuruyorlar aslında. Ay çok kötü. Tamam biz gittik. Kınıklar gördünüz mü? Benim maşallah dediğime ne oluyor? <laughs> Bu oluyor işte hocam ya. Hala vuruyor. Hala. Mana çekiyor hala. Neyse şu ilk oda sendromunu atlatırsak eğer ben inanıyorum ki yapabiliriz. Ben şimdilik sizi sıkmayayım. Olacaklara daha fazla dayanamayacaksınız gibi hissediyorum. Neyse kapatıyorum burada. Deva kısmına geçersek görüşürüz. Dostlar anlatmaya gerek yok. Zınk. Görüyorsunuz. Yok efendim şuymuş buymuş anlatmam.
Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam. Kesin.
Olacaklar başından belliydi. Ben o maşallahı dememeliydim ya. Yanlış yaptım. Neyse arada öyle teknik aksaklıklar olacak tabii ki. Geçerken bir S V Kardo'ya zınk. Gerçi tovuna gidecek, anlamı kalmadı. Şimdi ne yaparım bilmiyorum. Bir C Z çıkasım var. Artık orada bir slot bulursam kendime tabii şöyle bir üç beş farm atasım var ama şu dolmuştur diye tahmin ediyorum. Aha da dolmuş. Hadi bir piri ver de biraz farm atalım ya. Verdin mi Kardon bir fet? Bir tane ya. Bir tane bir günlük zaten. Bir günlük ver, yapma bunu ama niye her seferinde bunu yapıyorsun? elli beş tane holy oldu ya. Ne yapacağım ki ben bunları? dokuz tane olmuş ya. Neyse ağlamanın da alemi yok ama ağlamayınca da bir şey vermiyor. Neyse ya çıkarız elle toplarız hocam, yapmadığımız şey değil. Devam. Dostlar Treant slotunu boş buldum. Arkadaş R P R'de mi bilmiyorum. Yani arkadaş dediğim burada biri var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ben şimdilik öyle geldim. Üstümü falan da sıfırladım. Hazırladım kendimi. Bir slot bulmaya niyetlendiydim çünkü. Geçen sefer atamamıştık farm. Bu sefer oturup kimseye elleşmeden didişmeden <laughs> farm atmak istiyorum. Yani kimseye elleşmeden dediğim kimse bana elleşmeden. Ben kimseye elleşmiyorum zaten de.
Tabii efendim.
Neyse hocam. Şöyle bir on bir otuz bir demeyelim de otuz diyelim ona. Bir, ya bir insan her sefer aynı şeyi bunu yapar mı ya? on bir otuz diyelim.
Ne diyor? yüz K. Bunu yazmaya pek gerek yok diye düşünüyorum hocam ama neyse tutmayalım hesabını, önemli değil. Wolf'ümü atıyorum ve başlıyorum dostlar. M S üç tane var biliyorsunuz. Yani üç M S atmasa da finalde ben bu droplara gireceğim. Yani M S'lere gireceğim. Çünkü benim totemim üç. Bilen mutlaka vardır. Daha önce de söylemiştim. Aha ilk çöpümüzü aldık. Yani bakalım M S atarsa bugün bir M S'den de drop bekliyorum açıkçası. Olmadı dediğim gibi üç taneye gireriz artık. Atarsa atar derken gene bir action gerek function ama değilsin Michael Jackson. Burada gene bir... Ya hocam başlar başlamaz ben istemiyorum bunu ya. Aha gittik. Allah'ım kuduracağım. H P S C'yi sildim yanlışlıkla.
Senin kafanı
Şöyle kimseye çaktırmadan atamayız. Öyle bir şey olmayacak. Aha. Aha bizimkiler kazanıyor. Tamam o zaman sıkıntı yok. Ama buradaki beni sakatlamaya gelebilir her an hissediyorum. Bakayım buradan çaktırmadan yılan yapıp bana geliyor. Evet. Biliyorum ben. Biliyorum bana geleceksin değil mi? Gel kanka. Bir kör sana. Ya daha başlar başlamaz. Yani aha ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Kankam ayıpsın sen ama. Yakışmadı kardom. Kusura bakma. Neyse biz yolumuza devam edelim bari dostlar. <laughs> Bakalım bir şey falan olursa tabii ki sizleri olmadan göstereceğiz gibi sanki. Hala burada bir şeyler oluyor. Heh, tamam. Drop murop olursa göstereceğim. Dostlar K S de geldi. Kafaları yiyeceğim şimdi. Bu nasıl bir oyun ya? <laughs> Kurtulamıyoruz bu durumdan. Neyse. beş slota çökeyim bari. Burayı da benden alamazlar herhalde. Okçu halleriyle. Salmam hocam vallahi. Kusura bakma. Beşli benim. Beşli de olsa takılacağım ben. Kafaya koydum. Kalabildiğim kadar da kalacağım hocam. Ne yalan söyleyeyim. Şu M S istiyorum bir tane artık yani. Neyse çok uzattım. Çok boş yaptım ya. Neyse kapatıyorum dostlar. <laughs> Hadi selametle. Ya ben kaçtıkça kovalıyor ya. Kanka ya ben kaçıyorum işte. Salsam beni olmuyor mu? Ha tamam saldı galiba. Saldı mı? Ne yap? Görünmezlik mi bastın lan? Zınk. Işınla. He magesi çekti. Ya da town attı. İkisinden biri. Devam. Dostlar şöyle town attım. Aha Niki hala burada arkadaşın. I will Şamadar diye. Fenamsı bir adamdı. Zaten levelinden de belli. Direkt town'u koydum hocam. Elim otomatikman town'a gitti yani. Adamın ampulümsü tipi beni benden aldı. Elim otomatik town'a gitti yani. Direkt hiç kaçma çabasına girmedim bile. Şöyle bir gelmişken dedim açayım videoyu. Hadi şunlar da kalsın, biriktirelim. iki atak S C, bir def S C. Ne diyor? on bir elli bir, on bir otuz. Yani yirmi dakikadır falan oradayız ama belki de yirmi dakikanın beş altı dakikası kaçmakla geçmiştir. Oradaki borodakileri vuruyorlar. Ben hemen arkaya geçiyorum tabii. Loop ve S T hemen abanıyorum hocam. Kendimi bir gizlemeye çalışıyorum çaktırmadan da. Kokumu mu alıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Aralarından biri fight'ı bırakıp beni kovalam- <laughs> kovalamaya başlıyor.
Yani ne bileyim. <clears throat> Ondan kaçıyorum, öyle bir tur kovalatıyorum falan derken hocam bir şeyler yapmaya çalışıyorum gene. Bakalım devam edelim. Tekrar N P C kısmına gelirsek tabii ki de açıp göstereceğim size. Şu an bu sefer grup halinde geldiler. Yani bir ice attı bana. yedi yüz kırk dördü ice'la vurdu. Adam bana üçlü defe. Herhalde seksen atsa kromozomlarına ayrılırdım herhalde. Şuradan bir gelmişken satalım. Maksat şeffaflık. Oo, bu neymiş böyle beş yüz K. Zınk. Tamam, ikiye biriz hala. Yola devam bakalım. Koşuyorum hemen slotuma. Umarım tekrar tekrar gelmezler de üç beş kuruş bir şey yolumuzu buluruz. Dostlar merhaba tekrardan. İşten geldim. Dün gece farm atarken ne oldu? Elektrikler gitti hocam. Ben de iyice telef olmuştum zaten. Vardım, yattım, uyudum. Şunları satamaya. Bu iyi para lan. Şunları satmaya gelmiştim tam. Ton attım. Videoyu açtım böyle aynı konuştum. Tam sele bastım hocam, elektrik gitti, burada kalmış. Gene bir buçuk M dörde beş S C'lerden şunları da satmak istesek bir M de öyle gelir. Yani hiç yoksa bir iki buçuk M falan kasmışız bari. Yoktan iyi tabii ki, biliyorsunuz kardonuz. Bir de olsa bir birdir. Bizim için önemli olan tabii ki miktarı biraz yükseltmek. Fazlasında zaten gözüm yok. üç beş bölüm bununla çekeyim zaten. Buna bir yani tabii ki geliştirmeye çalışıyorum, farm atacağız falan ama önemli olan içerik olarak biraz daha şey yapması. Çünkü dediğim gibi ben yani bu karakter full on olsa da bilmiyorum, benim gözümde çok bir değeri yok. Benim göz bebeğimin hangisi olduğunu biliyorsunuz. O yıkık karaktere bayılıyordum ben. Bir tane daha yapma planım var ondan. Bakalım yeni S V açıla hayrola. Şimdi ben bir Drakilerle falan başlayayım. Ondan sonra bir A, günlük quest'i daha önce yapalım. Şimdi millet kalmaz falan. Gideyim ben şu günlük quest'i yapayım. Bugün bir upgrade yaparız sizle. altı olmuş. Ondan sonra gireriz üç tane M S'mize. Draki ve farm hocam. Sonra da günü sonlandırırız zaten. Devam. Görevi hızlı bir şekilde tamamladık. Şuradan bir tanemi daha alayım ben zınk diye. Partideki herkesin de eline koluna sağlık. Aha bozdular bile. Şuradan şöyle yedileyelim. Bir tane parçamızı alalım bakalım. Götürürüz ammile dörde yakarız hocam. İçerik olur. Nerede benim Dark Mithril Piece? Armor. Nasıl not enough item? Ha paran yok diyor. Fakir diyor. Önce git diyor bankana parayı al öyle gel diyor. Pis fakir gözükme gözüme dedi. beş M miydi lan? Ne kadardı? Hatırlamıyorum ki. Dur bir bakalım. Neymiş ne değilmiş. Neymişsin kardom? Ver bakayım. yedi T H armor, Mithril armor. Tabii ki de top. Hadi hayırlı olsun hocam. Götürelim şunu bir upgrade edelim bakalım neler olacak. Mekana geldik dostlar. Olacakları siz zaten biliyorsunuz ama gene de bir heyecanını yaşayalım bakalım. Bakarsınız Anvil şaşırtır bizi, belli mi olur? Arada öyle şakalar yapıyor ki yani ben bile şaşırıyorum hocam. Bazen diyorum ki sen olmuşsun diyorum. Geçtin mi? Vallahi geçmiş lan. Beni çok şaşırtıyor bu. Aha.
Ya bu Anvil, Anvil beni bazen böyle çok şaşırtıyorsun sen, heyecanlandırıyorsun. Sonra yarı yolda bırakıyorsun hocam bizi. Sonra ben panik ataklar geçiriyorum ya. Verirsen yediye yarın atarım kanka. Ver. Ver. Ver bekliyorum. Ver bekliyorum. Şat yandı. Aha. Vay be. Oğlum hiç beklemiyordum. Vallahi geçti lan. Bunu yediye atmamız var mı peki? Yalnız bu yediye geçerse bu serverda kalmamız <laughs> yok mu peki? Hakikaten yedi mitril seti dizip çok bir dakika şaşırdım. Bunu yediye bugün atmayacağım hocam. Bunun tadı şimdilik kalsın. Tamam, ben alacağımı aldım. Sen de artı yedi olarak kal kanka. Yani şimdi altıya geçerse bunu patlatırım. Bunu üçe dörde patlatırım diye düşünüyorum da. Yalan dolan hocam. Şunu ben alayım. Koyayım bakayım şöyle. Vay, oğlum çok şaşırdım. Dur bir şeklini görelim. Abi çok yakışıklı değil mi ya? Gacınaz da çok iyi durmuyor mu şu tip? Tipe bakar mısın? Vay be. Neyse, yola devam. Şuraya bak, yüz yirmi dört. Bunun artı yedisi bundan daha mı iyiydi acaba? Yani defansif olarak, yanlış anlamayın. Set olarak tabii ki daha iyiydi. Neyse, yola devam bakalım. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Hocam geldim hemen bankamın yanına. Şu elektrik kesintisinden dolayı yarım kalan ağaç farmından şunlardan bir dört tane bırakacağım. Şundan da bir üç tane bırakacağım. B D V'de basacağım şimdi. Şuradan da bir yedi V B'mizi alalım. Şöyle bir dual dagger yapalım. Böyle daha çok vuruyor zaten biliyorsunuz B D V'de. Bunu daha önceki bölümlerde ben açıklamıştım neden. Ama bilmiyorum, aramıza yeni katılan varsa hocam tabii ki hızlı bir bilgi geçeyim. B D V'de A P, H P ve Def, e, dengelemesi olduğu için sen buraya artı bir dagger da koysan patır kütür vuruyorsun hocam. Çünkü A P dengelemesi var. Bunu buradan değiştiriyorsun mesela yirmi atak oynuyor. Bunu çıkartıyorsun on atak oynuyor falan. Bir garip bir B D V sistemi var. Yani buff alıyorsun üç yüz canın artıyor. Mesela Undi atıyor adam sana üç yüz E P'n artıyor. Belki bilmeyen vardır. Öyle bir hızlı bilgi geçtim. Şimdi kendimizle alakalı bilgi geçecek olursak ne yapacağız hocam? Gireceğiz B D V'mize, çıkacağız. Bu yarım kalan farma hemen devam edeceğiz. Ama şu günlük bizim cart curtumuz var biliyorsunuz. Bana sürekli pot atıyor. Bak şu geçmişe bak. Pot, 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 pot. Bir arada bir tane bir günlük attıydı. Onda da zaten C Z'de full fight olduydu. Oturup herkesle kapışmıştık. Önümüze gelene vurmuştuk. O farklı bir hikaye zaten. Onu hiç katmıyorum bir de. Neyse hocam bakalım. Planım bu yönde. Olur da pere atarsa zaten ben yarın izinliyim bu arada. Neden böyle konuşuyorum? Yarın izinliyim. Bir süredir zaten ben X'e bir kaybettiğimden beri bir coşkumu kaybettim. Çıkıp farm atasım gelmiyordu. Ya böyle güzel yorumlar geldi. Benim enerjim geri geldi hocam. Öyle söyleyeyim. Bir farm atasım var. Yani şöyle beş saat ağaç farm atasım falan var. İnşallah şu peri çıkar. Premium'u da yenileyeceğim. Bir günü kalmış zaten. Gideceğim gold pre çekeceğim. Bir ay boyunca yapacaklarımızı göreceksiniz. Bir asılacağım yani, öyle söyleyeyim. Asılacağım derken elimden geleni yapacağım tabii ki vakit buldukça. Şunu da yediye geçirirsek bilmiyorum. Belki birkaç parça daha yaparız bir ay içinde. Duruma göre devam edeceğim zaten.
Şimdi B D W'de güzel kesit olursa o kısma geçelim. Olmazsa bir ağlama montajı çekeriz gene. Buraya bir tabii ki de sırlar odası müziğini veririz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Devam. Dostlar B D W'ye girdik ettik de rakibimiz yok ya. F ilk piri beyler yazıyor kanka. <laughs> Elinize sağlık yazalım dur. Elinize sağlık. Çok zor oldu ama kazanmayı bildik. Kazanmayı bildik. V P G G. <laughs> Neyse hızlıdan <laughs> farma çıkarız artık. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. X P adımızı alıp devam edelim. Dostlar farma çıkmadan şu günlük bizim daily quest'imizi de halledelim. Çünkü bazen ne bu? S V mi istiyorsun? Al kanka. Tamam tamam, bu senin olsun. Hemen şu yavru ceylanı kaldırayım yerine. Yolumuza devam bakalım. Slotumuza geldik dostlar. Ee, üstümde para kaldı benim. Neyse problem değil. Şunu basalım biz başlayalım bakalım. yüz yirmi dakikası var. Gelişmeler oldukça ben tabii ki sizlere göstereceğim. Şimdilik başlayalım. Şu M P R kimi de takayım. Da şimdi bu arkadaş burada ağaçları dönüyor. Yani seksen üçe bilmem kaç adamdır yüksek ihtimal. Ağaç S C atacakmış gibi, sanki drop atacakmış gibi. Gelip oralara vuruyor. Ben buna da anlam veremiyorum. Kanka Allah akıl fikir versin diyorum. Olmadı. on ancient keseriz biz burada. Bize ekmek mi yok lan? Bize her yerde ekmek var. Neyse bakalım. Çok merak ediyorum. Neymişsin? seksen üçe dört sana buralar drop mu atacak kankam? Psikopat falan olabilirsin sen herhalde. Tahmin ediyorum ki. Sırf fantazi olsun diye insan yaratık keser mi ya? Neyse gidiyor mu lan yoksa? Gidiyor sanırım lan. Tamam. Aha. Burada da birini gel. Dur dur kankam. Dur. Git hemen çökme slota. Git buradan ya. Aha bir şey aldık. Bu ne? Heperek. Ha yok ama bu para etmeyenlerden. Dur ben şuradan şu slotu alayım. Arkadaştan. Kanka ben geldim ilk. Git buradan. Git Ancient'i dön sen istersen. Ben on tane Treant alayım burada. Perim yok. Sende var mı lan peri? Dur bakayım. Peri. Var, perin var. Git Ancient dön. on tane yaratık dön orada. Neyse ben şu slota bir çökeyim iki dakika. Şurada biraz arkadaşa slotu alamayacağını göstereyim. Ya da yazayım. Kınık on Ancient al istersen. İstersen. Ya yapma kardeşim, alamazsın asas halinle benden. Denemeyelim istersen. Başaramayacaksın çünkü. Al iki. O da bende değil mi? O da bende kankam. Okçuyla yapamazsın. Kaldı ki ben senden önce geldim. Yani canın nasıl istiyorsa kankam. Zaten istesen de alamazsın benden de. Tamam devam. Arkadaş sanırım kasmak istemiyor. Biz bu slota çökelim. Ha, bak. Gidiyor zannettim, gitmemiş. Tamam. Sıkıntı yok. Ben uğraşırım bu arkadaşla. Şimdi sizi de sıkmayayım. Geçtik bakalım drop kısmına. Aha da gidiyor. Ha, ne oldu? Normal bir şekilde yazıyorum. Gitmiyorsun. Baktın alamıyorsun slotu, gidiyor. Kankam git işte. Ben daha önce geldim. Sonra ben kötü oluyorum. Aman şöyle oluyor böyle oluyor oluyor. Yanlış anlaşılıyorum sonra.
Neyse devam. Dostlar ilk town'umuza geldik. Ne diyor? yüz yirmi dakika. Ha, yirmi dakikadır slottaymışız. İyi. R P'ler falan gelmedi tabii ki. Çok kalamadık hocam. Birkaç kişiyi savurduk da bir tanesi geldi bayılttı bizi. Burnun deliklerimden içeri böyle spike'ımı pike'ı soktu geçti. Yani üç yüz elli K diyelim. ikiye bir de S C. Koşuyorum hemen slota. Kaldığımız yerden devam. Dostlar bir sakat beni kovalıyorlar ama anlam veremedim. Bu çocuk beni niye kovalıyor tam olarak? Yani psikolojik sıkıntıları var sanırsam. Özellikle beni aradığını düşünmeye başladım. Bir art niyet arıyorum kankam. Az önce de geldi, V S attık. Yani şimdi aha vurmayın vurmayın. X P'de yatmayalım kınıklar, dur şimdi. Ha, üçlüyü bastın. Ama benim Wolf'üm yok. Durup normal V S atsak gene okey. V S de atmıyoruz. Böyle garip garip hareketler yapıyor. seksen üç level bir arkadaş. Ne var sende? M D dokuz mu var? Şöyle bir atmaya kalksam. Şöyle sana bir patlasam kınık. Olur mu? Ay üçlünün bittiği yere bak ya. Kankam Allah'a emanet ol. <laughs> Dostlar şöyle bir tane M S'mizi almayı başardık sonunda. M S dropları düşmüş sanırım cidden yani. Bayağıdır da slottayım. Şöyle bakalım altmış yedi dakika yani elli üç dakikadır ben slottayım. Bu arada çok bir şey kasamadık. beşe bir. Parayı da üçe getirdik neredeyse. Bir M nakit kastık. Birkaç kere ben çöp sattım da onu göstermedim. Çünkü hızlı ton düştük. Yani neredeyse şeyim dolacak. Encir'im dolacak. Böyle ikiye bir okçular mana çekmeler bir şeyler oldu hocam. Sıkıntı olmasın diye paylaşmadım o kısımları. Yani bilemiyorum. Az önce o kestiğim arkadaş da geldi kesti beni. Patırt diye patladı bana çocuk arkamdan bir anda. Sonra V S M S attık. V S'yi aldı. Bir pot farkıyla. Adam baktım beni tekmeleme. Aha. Bak bak bak. İti an çomağı hazırla kanka. İti an çomağı hazırla. Yani bu art niyet değil de ne şimdi? Biri bana desin ki bu art niyet değil yani. Ben de inanayım. Özellikle beni kovalıyor. Başka hiçbir şey değil. Dur be-, ah, bekle ben, ben de bir şeyler yapayım kanka. Böyle yani al tek yedim. Aha. Bak işte bundan bahsediyorum. Yani böyle oluyor, ölüyorum. Tekme mekme falan filan. Yani delikanlıca yapılmış bir hareket olduğunu düşünmüyorum. İzliyorlarsa da buradan kendilerine de selam olsun. Delikanlı kategorisine katmıyorum kanka sizleri, kusura bakmayın. seksen üç level mitril setli asasla az önce dayağını da yedin güzelce. Öyle tekmelersin şimdi kudur kankam. Yapacak bir şey yok. Delikanlı gibi gel. Sabaha kadar fight atalım seninle. V S M S atarız. Kaçacak değilim. Bu hareketlere gerek yok. Tekmelemeler mekmelemeler yani. Kime neyi kanıtlıyorsun kankam? Neyse slota devam. Abilere selam, çatışmaya devam. Hadi bakalım. Sanırım bu mutant salmayacak peşimizi.
Kestim ya bir kere, fena kudurdu tahminimce. Gerçi kesmeden önce de sadece beni kovalıyordu bu çocuk. Acep de senin derdin ne kanık benle? Bir yerden tanışıyoruz falan mı seninle acaba? Çok mu canını yaktın bir yerde senin? Bu, aha bir tane daha. Patla kankam sen de. Sen eksiktin. Yalnız dönüşü alamadın. <laughs> Dönüşü alamadın kanka. Hocam bu aralar farm atmak biraz zor gibi. Peki kınık o dokuz şardı birazdan bükmemiz var mı? Yokmuş. Yokmuş, tamam. Atıyorum, elini kaldırdığı gibi tonuna basarım. Tamam, attık tonunu ton. Hiç hiç kaçar yok. Tek yeriz. Direkt tek yeriz. Kaçtık. Gördüğünüz gibi hocam. Görüyorsunuz. Kasılması neden kasamıyoruz? Bu yüzden <laughs> kasam kasamıyoruz. Ben gene de gideyim slota ama sakat bırakmayacak galiba beni. Özellikle beni arayıp buluyor bir yerlerde. Duratım da kalmadı. Durat alsam zaten tutamıyorum çarı ama. Neyse ben gene de bir gideyim slota bakalım. Aha geçerken teki koy bana kanka sekseni. At sekseni. Eyvallah kınık. Bu kim? Bir insan hiç vazgeçmez mi ya? Adam bayağı bildiğin işi gücü bıraktı, beni bekliyor slota gelmemi. Hani normal V S atamayız kankam senden. Biz eşit kategorilerde değiliz. Şuna bir malis malin bir şey atsana. Şunu bayıltayım şunu. Sinirlerimi bozdun iyice kankam. Seven mi yok kınık? Yo, sevesi var. Psikopat ruh hastası ya. Gelir şimdi birazdan gene. Birisi bizim çocuğa vuruyor. Hayır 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 hayır. Al bir on k, bir on k al, bir on k al koşuyorum. Bir on k al koşuyorum. Koştum koştum koştum. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. At ver malisini. Sıçtım senin belana. Pembelik ver. Ver pembeli. Ah. Ya nasıl kaçırdım ben bu hatayı, nasıl ettim? M P R'le vurdum ya. Durat da yok ki. C P bitti. Tüh. Üstünde malis kaldı. Dur küre kanka. Kime koşuyor acaba?
Ne oldu lan? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım.
Dostlar şöyle bakalım dakikaya. kırk beş dakika kaldı diyor ama sadece otuz dakikası falan kovalamacayla falan filan geçmiş olabilir diye düşünüyorum.
Bakayım. üç M iki yüz diyor. iki iki yüzle falan gelmiştik. Bir M çöplerden carttan curttan kasmışız. Hiç yoksa bir saat farmlamışızdır. Bir tane M S kıtladık oradan, onu gördüm. Şöyle birkaç tane bırakmıştım ben zaten. Şunları da bırakayım. beş defans, işte on iki tane falan da bundan kas... Yok. O kadar kasmamışızdır. Burada da vardı. üç beş tane de oradan kastık işte hocam. Şimdi tam olarak emin değilim. Şu arkadaşım bir tanesiyle çok uğraştık. Nerede o? Her rivali aldığım için gözükmüyor gerçi. Gerçi koyarım videoya. Görmüş olursunuz yüksek ihtimal onu. Ben şimdi bir çay molası vereceğim biraz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Dostlar geldim. Şöyle bir satmışız gerçi, bir şey kalmamış. Şu vardı hatırlıyorum. Aynen bir sigara çay molası verdim hocam. İllaç gibi geldi. Ne olur peri ver, ne olur peri ver, peri ver. Lan sen, oğlum sen nasıl bir kralsın be, yürü be. Façan yansın lan. Gidiyorum şu periyi kırıyorum şimdi. Show must go on beyler. Hadi bakayım.